And I miss you.
Merhaba arkadaşlar, ben Loss Gaming'den Bayram. Arkadaşlar, bugün Farming Simulator 2015'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sılaj yapıyorum ben. Yani ineklere vermek için sılaj yapıyorum. Sılaj yapacağız, sılaj operasyonu. Arkadaşlar bu arada bugün yaslı bir gün, yani yas günü. Neden diye sorarsanız darbe girişimde bulundu bazı adını almak istemediğim adiler Türkiye'ye. Bayağı 100 kadar vatandaşımızı, tahmin ettiğim kadarıyla da 1000 kadar da yaralımızı yaralı yaptılar yani. 100 vatandaşımızı öldürdüler. Mekanları cennet olsun ölen vatandaşlarımızın. Yaralılara da şifa diliyorum. Yani böyle bir şey çok kötü bir şey arkadaşlar. Hiç kimsenin böyle bir şey başına gelmesin. Allah esirgesin yani. Benim şurada, ben buraya ağırlık bıraktıydım. Yola düştü benim ağırlık. Şu ağırlığı alabiliyor mu aga? Al bakayım şunu, indir. Şimdi yük çekeceğiz. Yani arkadaşlar kınıyorum böyle bir şey. Yani insanlık suçu. Ben böyle bir şey görmedim daha hayatımda. Yani yapanlar cezalarını bulur inşallah. Devletimiz, milletimiz. Devletimiz, milletimiz olanları görüyor. Yani arkadaşlar çok acıklı bir gün. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza saldırı yapmışlar. Yani saldırı yapacak olmuşlar. Yani böyle bir şey olamaz. Yani yapanlar en kısa sürede cezalarını bulacaktır. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Milletimiz arkalarında, artlarında koymayacaklardır. Ben arkadaşlar sılaj yapacağım, yani sılaj yapıyorum bu aralar. Şimdi ben 10 dakikasını böyle oynayacağım. Son grafikte oynuyorum şu anda. 10 dakikasını düşeceğim çünkü oyun biraz donuyor, kasıyor gibi oluyor. Kasmıyor da. Yani benim hoşuma gitmedi. Nedendir bilmiyorum. Şimdi arkada da uTorrent çalıştırıyor. Call of Duty Black Ops 2'yi indiriyorum. Gördüğünüz gibi laylon aldım. Daha birçok araç aldım. O araçları da size gösteririm. Bir hedefim var arkadaşlar. Hedefi de göstereceğim size. Bir araç hedefim var. 88 milyara. Bir tane şey alacağım. Ve arkadaşlar sizle konuşmak istediğim bir şey var. Farming Simulator 17 Steam'e gelmiş. Ama daha satın almaya açık değil. Erken siparişte. Ben sırf o oyun için innale 100 TL yatırmayı düşünüyorum. Oyun 100 lira zaten. Yani oyunu alıp çekeceğim. Gerçekten çok düşük sistem gereksinimine sahip. Windows 7, 8, 10, 32 bit, 64 bit arkadaşlar. İkisinde de çalışması lazım.
Başka ne desem? İşte böyle arkadaşlar. İkisinde de çalışır oyun, yani ikisinde de çalışması lazım. İşlemci 2.2 2.00, yani düşük işlemcili Intel Core işlemciler destekler arkadaşlar yani oyunu. Oynayabilirsiniz. Oyun ve torrent'e de çıkacak, onu biliyorum yani torrent'e de gelmesi lazım oyunun. Ama siz full alırsanız online oynarsınız arkadaşınıza. Ben oyunun ilk çıktığı zaman hemen indirip yani full alacağım oyunu. İndirip oynamayı düşünüyorum oyunu. Şu traktörü şuraya alalım. Ben şu ağır abiye bineyim bakayım. Bu bizim sılaj makinemiz arkadaşlar, mısır. Mısır biçme makinemiz. Bununla sılaj yapıyoruz. Yani arkadaşlar değineyim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ben bu videonun sonunda Steam'e de gireceğim. Oradan size gösteririm. Yani oradan size gösteririm arkadaşlar nasıl alacağınızı. Bu arada grafiği düşüreceğim ben şeyde. Çünkü oyun biraz kasıyor gibi geldi benim gözüme. Bakın. Şu boruyu attıralım oraya. Ha. Gördüğünüz gibi sılajı attırıyor oraya. Yani ben videoyu sonuna kadar izlerseniz Steam'de ben Farming videosunu da göstereceğim size, açacağım. Bu arada arkadaşlar Farming Simulator 2000 devam ediyoruz arkadaşlar. Demin kendi kafamda zaten ben amına koyayım. 10 dakikayı geçtik herhalde. Devam edelim şuradan. Bas baba oğlum bas. Hadi agam, hadi aslanım dolarsın ya. Olmazsa 4 part ederiz amına koyayım, hiç sorun olmaz. 10 benim 6-7 dakikam alıyor zaten oraya götürmesi. Ama arkadaşlar Farming zaman ayırabileceğiniz bir oyun yani. Çok güzel bir simülasyon oyunu. 17'sinde çok güzel olacağını düşündüm ben. Zaten öyle de olacakmış. Cins Software'ye çok teşekkür ediyoruz yani böyle bir oyunu oyunculara sunduğu için. Bu arada arkadaşlar ben ani bir karar aldım yani. Çok ani bir karar aldım. Şu YouTube'da 10.000 aboneye bir ulaşabilirsem PC toplayacağım. Çok seksi bir PC toplayacağım. Yani PC toplamak istiyorum. Çünkü eski PC yani bu PC 2010 PC'si. 6 sene olmuş. PC'nin markasını merak edenler ise şöyle ben bunun işlemcisini değiştirdim. 150 lira işlemci var içinde, Intel i3. İkinci el aldım işlemciyi. 2.90 GHz. 4 GB RAM vardı. İkisi bozuldu. 2 GB RAM ile oynuyorum şu anda. Farming o yüzden kasıyor. Ekran kartına gelirsek ATI'nin bir ekran kartı. ATI Radeon 6500 mü? 5400 HD mi ne? 1 GB bir ekran kartı. Memnun muyum? Memnunum yani, ekran kartı hoş, her türlüyle hoş.
Şimdi ineceğiz, traktörü alıp gelelim. Bunu ben size dökmeyi de göstereyim nasıl döküleceğini. Ben şu andan Westerville haritasında değilim. Westerville değil, bir tane daha harita var. O orman haritası olan. Ormancılık faaliyetlerini yönetebileceğiniz harita. Niye Westerville oynamıyorum? Çünkü Westerville arkadaşlar ben iki kere bitirdim yani, onda iki kere fullleştim. Fullledim. Save'leri duruyor. İsterseniz onu da çekebilirim yani ama full save ne edeceksiniz? Gezeriz amına koyayım. Belki de ağırlık nereden iniyor lan? G'ye basıyoruz. Ha şimdi indi. Şuradan gibi kaptırdım bu volü. Bitiririz bu işi biz. Yani niye Massey Ferguson? Bunun göt mili denen yani popo mili denen şeyi diğer traktörlerin uymuyor buna koyayım. 314 milyarlık traktör dedim, bir de 360 milyarlık traktör denedim. İkisinde olmadı. Bu traktör de çok göt atıyor yani. Öyle diyeyim. Hadi. Ben bunu akşam yükleyeceğim. Niye akşam yükleyeceğim? Çünkü şimdi uğraşmak istemiyorum yani. Oyun oynayacağım amına koyayım. Zula oynayacağım. Zula'da silah artı birleyeceğim. Bugün onu düşünüyorum. Çünkü 19. levelim, 19'da yapmam gereken. 20'ye gidince Finafal açılıyor. 3200 lira. Ben Finafal'ı büyüteceğim, güzelleştireceğim. Çünkü şu anda İnnal'de leş gibi hiç para yok amına koyayım. Click Sense denen bok PayPal kapamasaydı onunla alabilirdim yani. PayPal'la alınabiliyor. Yani G-Cash Sultan'dan şeyi. Devam ediyoruz. Şöyle bastırıp gidiyorum ben. Westerville haritası değil asla. Şimdi videoyu durduracağım. Niye? En zaman kalmamıştır diye. Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sürekli şuradan ağrım. Buradan böyle ağacaksınız yani. Burası daha kolay yol. Ama kaza yapmayın yani. Kaza yaparsanız zor toparlarsınız. O gün ben kaza yaptım. Anasını siktiğimin yapay zekası. Şimdi yolda gidiyorsun. Benzin aldım. Benzinlikten çıktım. Bir anda bir adam doğdu önümde. Taksi. Bir tane daha doğdu. Traktör sıkıştırdı römorku. Çıkamıyorsun. Römorku saldım ettim. Ondan sonra ona römorku çıkarmak için orada taksinin iki arasında ağırlığı çıkarmak lazım. Ağırlığı çıkardım, ağırlığı sıkıştırdılar. Demin ağırlığı ondan aldım yani. Amına koyayım. Bu oyun yapay zeka çok kötüsü yani. Yapay zeka biraz kötü bu oyunda. Ay onu söyleyeyim. Ben akşam buraya sılaj attım. Bayağı bir sılaj attım. Şimdi bunu atmayı göstereceğim. Şimdi bakın bunun üstüne çıktık. Burada K, Q'ya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sılaj doluyor. Böyle gelir yapın, iyice doldurun amına koyayım. Şimdi sıkıştırıyor, %40 seviyemiz var. İyiymiş. 36 sıkıştırılıyor. Bunu full doldurun arkadaşlar. Doldurmazsanız olmaz.
Bunlar benim dediğim şeyi de göstereyim size hemen. Mağazaya geliyorsunuz. Bir tane bundan alacağım 85 milyar ya. Bir tane evrensel kova bok çekmek için. Bir tane de balya çubuğu alacağım. İşte o kadar basit. Bu bizim eski makine. Hemen ineklere şey de göstereyim numuneyi sizin önünüzde. İçinde 43 var, iyi. Sıkışmazsın değil mi lan? Seninle uğraşmayalım bana koyayım. Oraya böyle dönüyorsunuz bakın, inekleri beslemeniz lazım. Mis gibi dolduruyor bu. Bitti lan. Ben buna bir daha atarım şimdi. Siz işte buraya sılaj atıyorsunuz. Hepinize iyi günler. Hepinizi seviyorum. Hadi hoşça kalın bakalım.